Buradan da kavak ağaçları falan çıkarttık. Bakın izlerden belli oluyor zaten. Şu derelerden vinçlerle. Şimdi birazdan karşıya da geçip bakacağım arkadaşlar. Son kavak ağaçlarını çıkartıyor galiba orada. Bakalım Necdet abi ne yapmış. Traktörü buraya kadar sokmuş o da. Abi sen traktör niye buraya Ha, kavak ağaçlarındaki parçaları mı alıyorsun sen?
Evet.
Sepete koyup da.
Aynen.
Oo, bayağı da çıkmış abi.
Ya. Ha, kavak odunlarına girmedik bile.
Ceviz ağacını budamış galiba o.
Evet. Dallarını kesmiş, soğurtalını kesmiş.
Sen o zaman hem ceviz ağaçlarını buduyorsun hem de kavak ağaçlarının şeylerini mi topluyorsun abi?
Aynen.
Ya be, benim yapabileceğim bir şey var mı?
Ya canın sağlığı, bir yaptın.
Bir şey lazım olsa ararsın. O akülü mü o?
Aha. Benzinden tasarruf.
Nasıl memnun musun akülü testereden?
Memnunum.
O koca koca ağaçları kesiyor mu öyle?
Öyle bir de yani benzini koy bilmem ne koy, sıkıntı yok. Bunu ben zincirin topuklarını aldım. Fazla almışım, dalma yapıyor. Ondan duruyor. Yoksa durmaz.
He. İyi kolay gelsin abi.
Eyvallah hocam.
Sen şimdi buraları hep böyle tırpana temizleyeceksin değil mi?
Aynen.
Bir hafta sen burasın Necdet abi.
Evet, en az bir hafta.
Bana da öyle gelir. Sen bir hafta burasın abi. Sağ kolay gelsin abi. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şimdi orada dedemin kestiği ceviz ağaçlarının dalları, budakları, işte buradan çıkan kavak ağaçlarının parçaları, dalları. Onlar komple toparlayacak. Zaten şey yapmış, sepete koymaya falan başlamış. Bakın kavak ağaçlarını falan buradan çekmiş zaten. Mustafa abi. Şu görmüş olduğunuz fındık, ceviz daha aşağı doğru gidiyor. Daha dere dipleri vesaire. Komple buralar tırpanla temizlenecek. Ama dediğim gibi burası hemen hemen bir haftalık işi var Necdet abinin burada. Ne tarafa yıkılacak yenge?
Aşağıya şöyle.
Aktarabilecek mi dersin?
Neyim o tarafa inşallah bakalım.
Ya dibine gidince evet meyili bu taraf gibi gözüküyor. Ama dal bu da bu taraf gibi gözüküyor. İnşallah bu tarafa gelmez.
İnşallah. Bizim tek temennimiz o.
Hadi. Hadi o tarafa gitme.
Ha, oyum alıyor ondan.
He?
Oyum alıyor.
Ta oyuk mu alıyor şu anda?
Hı.
8 dakika oldu. Yo, tabii 7,5-8 dakika aynen. Ha? Vallahi öbür tarafa gidiyor.
Ay bakalım.
O tarafa gidiyor, o tarafa.
Rüzgar çıkmasın diye dua et.
Yo gidiyor gidiyor, aşağı gidiyor yenge. Tamam gördüm ben onu, aşağı gidiyor. Çok güzel. Kendini götür. Kurtar kendini. Çok güzel be.
Hadi gözü aydın.
Vallahi çok güzel oldu. Adamsın adam. Mustafa abi sen bu işi biliyorsun. Sen bu işi biliyorsun.
Abi.
Abi ne kalınmış be. 8 dakika sürdü ha şu.
Abi bak alttan oyum aldım yarıya kadar üstten vurdum. Abi öteyene giderse biz mahvoluruz ha. Oh.
Bu büyükmüş ama bu harbiden.
He?
Bu harbiden büyükmüş. İşlerindeki belki en büyük.
Ama içi boyu goğuk.
Nereye go?
Bak. İçiniymiş.
Uzam sence ileri doğru?
Uzak. En aşağı 1 metre geliyor. O olsun.
Bir metre.
Önemli değil.
Komple olmasın da bir metreden.
Yok yok yok.
Oo, neymiş ola?
Bu bayağı büyük ya.
Ha.
Ama dayanamıyor ki o. Ağaç da götürmek lazım. Çıktı çıktı. Çıktı o. Oyunlara yaklaşıyor maceraya. Maceraya yaklaşıyor. Tamam bırak. Adamları ezdirmiyor bunlara ya. Alsın artık. Adamlar benim adamlar. Ne? Kopar lan hadi bırak. Bana yok Allah Allah. Vallahi
Kavakların son bölümü de burası arkadaşlar. Hem buradaki dikenler mikenler de bahaneyle temizlenmiş oldu. Tertemiz bir yolum çıktı. Zaten eskiden düzenlemiş olduğum bir yolum vardı. Yine buradan hemen kapısı burada. Buradan binanın bu tarafına geçiyor. Selahattin abi işi yarıladı. Hatta yarıyı da geçti. Bu arada bakın Mustafa abi buraya komple traktörün arka vincin o sıyırıcıyla komple yol yapmış. Son kavakları çekiyor. Yıkmadığı hala, özellikle şu bir tane var büyük. Şu galiba o. Bunu en son yıkacağım dedi. Rüzgar olmadığı zaman, çünkü bayağı bir tehlikeliymiş. Allah korusun tellerimin üzerine bir giderse bana çok büyük iş çıkacak çünkü. Evet, o da kavağa bağlamış galiba. Bayağı bayağı buraya yol yapmış ya. Oo, şimdi yeni fark ettim ya. Aşağıda bayağı bir kavak ağacı var. Yukarıdan hiç öyle dikkatli bakmamıştım ama Mustafa abi burada galiba yukarıdaki kavakları da falan sayarsak yüklemesi falan herhalde bir hafta 10 gün burada. Durumunu gösteriyor.
Eğer bir aksilik olmazsa bugün tarladaki şu anda 13-14 tane hayvan var. Oradaki otun durumunu da sizlerle paylaşacağım. Bugün çünkü oldukça yoğunuz. Hemen burası bitecek. Buradan bahçeye geçeceğiz. Yine Mustafa abiye yanında duruyorum. Hem bahçe hem ot işi. Hepsi bugüne denk geldi arkadaşlar. Yani istesem ayarlasam böyle olmazdı. O tarafın temizliği, Necdet abinin gelmesi, Selahattin abinin gelmesi, Mustafa abinin burada olması. Hepsi denk geldi yani. Selahattin abinin zaten 5 dakikalık bir işi kaldı. Sadece şu orta kalmış. Ama Mustafa abinin yeri şu an çok tehlikeli. Yani yolu yapmış bir şekilde ama burası bildiğiniz ormandı yani. Bir şekilde açmış yani, o vincin sıyırıcısıyla nasıl yaptı bilmiyorum ama 2 günden beri falan yanına gelememiştim yani. Daha doğrusu buraya gelememiştim. Yukarıdan güvenlik kameralarından veya şu yan taraftan falan görüyordum da. Bakın burada yukarıya kadar şimdi göstereceğim. Hem benim buradaki arazi tertemiz olmuş oldu bahaneyle. Aslında dikenleri falan şurada tırpanla temizlemeyi düşünüyordum. Hani alttan belki bir tık daha ot gelir diye. Çünkü hayvanlarım falan da buraya sokuyorum arkadaşlar. Bakın elektrik telleri falan şuraya koydum. Burada da elektrik telim var çünkü hani hayvanların şu araziden bu tarafa komşunun tarlasına geçmesinler diye. Bakın çıtalar orada otların içinde kalmış. Hemen şöyle alanı çeviriyorum. Şuraya kadar yapıyorum. Zaten bu tarafı önceki yıllarda komple tavuk teliyle kapatmıştık. Beton ve demirlerle. Bakın burası da oranın çıkışı. Zaten önceki yıllarda yedek yol olarak yapmıştım ben burayı. Buradan böyle geliyor. Buradan böyle binanın hemen olduğu yere giriyor arkadaşlar. Bu şekilde ayarlamasını yapmıştık. Kavakların sayesinde bahaneyle burada da temizlik olmuş oldu. Ama dikenleri alacaktım. Çünkü sadece ot çıksın istiyorum. Önceki yılda ben buraya hayvanları sokmuştum. 25 günde falan burayı bitirmişlerdi komple. Ama tabii dikenler ortada kalıyordu. Aslında hayvan girdikten sonra temizlik yapmak daha mantıklı da. Rahat rahat gezebilmek için. Şimdi daha güzel temizlik yaparım eğer bir daha çıktığı zaman. Evet, Selahattin abinin işi de bitti. Birkaç gün sonra gelecek, otu toparlayıverecek, çevirecek vesaire. Ondan sonra otu içeri taşıyacağız arkadaşlar. Balya falan yapmayacağız. Hiçbir zaman balya yapmadım. Yine de yapmayacağız yani. Ortalan komple bitti arkadaşlar. Sadece kenarlar kaldı. Bir tur kenarlar döndükten sonra buranın işi bitti sayılır. Buranın yolu gerçekten ne bileyim ya. Şurası falan çok sıkıntı. Kazasız belasız inşallah bu işte biter ya. Biraz geliyor, traktörü getiriyor, sonra vinçle kavağı çekiyor. Sonra biraz daha ileri gidiyor. Sonra duruyor, tekrardan vinçle çekiyor.
Ya şuradan insanın yürümesi imkansızdı ya. Hiçbir şekilde geçiş yoktu. O kadar çalı, çırpı, yabani ağaç vesaire. Adam açmış yani. Efendim abi. He? Şu an seni duymuyorum. Sen önüye bak, önüye. Ne o? Kavaklar hep çürümüş onlar. Tamam. İşi gitmiş. Ben de kışın yakarım sobada. Evet bu arada arkadaşlar Mustafa abi bu çürüyen kavakları falan kendisi almıyor. Hepsini bana bırakıyor. Kışın odun olarak sağ olsun ileride de burada da dallarını mallarını hiç aşağıda bırakmıyor arkadaşlar. Hepsini bana kışlık odun olarak çıkartıveriyor. Allah razı olsun kendisinden. Çok sağ olsun. Yani bu kavaklardan bana en kötü ihtimalle 3 ramok 4 ramok bana bir odun çıkacak gibi gözüküyor. Çünkü artık içinde böyle çürüyen kavaklar da var. Onlara öyle aşağıda bırakmıyor yani. Benim için sağ olsun çekiveriyor yukarıya kadar. Kışın yakmak için. Bakın ne hale gelmiş kavak yani. Ki kaç sene önce kırıldı kim bilir bu kavak. Çünkü aşağılara yine böyle bakma şansımız olmadı hiç. Bakın aşağıya şöyle göstermeye çalışayım. Adam bildiğiniz traktör yolunu açmış buraya ya. Ve bu alanda bitti arkadaşlar. Artık birkaç gün sonra Selahattin abi bana o ancak geçen seneki gibi aktarır, toplayıverir. Bir de öyle kurur. Bir gün kurutmam yeterli. Çünkü çok kurumasını beklemiyorum balya yapmayacağım için. Binanın içinde bu şekilde atıyorum ki içeride yeşil kalmasını sağlıyorum. İçeride yeşil yeşil duruyor. Hayvanım olursa da kışın veya işte kötü havalarda vesaire içeride yeşil yeşil hayvana yediriyorum bunları. Tamam. Bitti. Oralara gerek yok.
Bakın kardeşlemesine. Oldukça sıkı ya. Gerçekten çok iyi yani. Çok şükür. Selahattin abi eliye koluna sağlık.
Eyvallah.
Geçmiş olsun.
Hadi geçti.
Allah razı olsun. Çalışıyorsun maşallah ya.
Çok şükür. Değmesin.
Sen şimdi buna bırakıp tamburu takıp geleceksin rotatör takıp geleceksin değil mi?
Evet.
Tamam.